Projenin test aşaması, projenin 3 boyutlusu ve akış şeması. Şimdi şu anda burada projeyi deneyeceğiz.
Burada gaz miktarını şu anda gaz sızıntısı olarak ölçüyor ve gaz miktarı 90. Şu anda bu yüzden turuncu ledimiz yanıyor. Fanımız çalışıyor ama su motoru ve titreşim motoru çalışmıyor çünkü şu anda sadece gaz sızıntısı var. Fanın çalışma sebebi ise gaz sızıntısında gaz sızıntısı acil duruma geçmeden hemen yani karbonmonoksit gazını dışarı çıkarmak. Ve bir yandan da burada buzzer'ımız çalışıyor insanları hemen uyandırmak için. Evet, şimdi acil duruma geçmesi için de karbonmonoksit gazımızı sensörümüze sıkıyoruz. Böylece acil duruma geçeceğiz. Evet. Şu anda gaz sızıntısı 101'e çıktı. Gaz miktarı. Şu an acil tehlikeye çıktı. Kırmızı ledimiz yanıyor. Su motorumuz çalışıyor. Titreşim motorumuz çalışıyor. Fanımız çalışıyor. Amaç burada insanı uyandırmak. Burada ise acil tehlike durumunda su motorunun çalışarak sobayı söndürmesi.